Rüyada baykuş görmek. İmam Nablusi'nin tabirine göre rüyada baykuş görmek, cebbar ve halk üzerine korkunç görünen bir melektir. Rüyada dişi baykuş görmek, kendisine hayır olmayan, hain ve hilekar bir insan anlamına gelir. Bundan dolayı kendisinin rüyada dişi bir baykuşla uğraştığını gören kimse, hilekar, hain ve hak üzerine sebatı olmayan bir kimse ile uğraşmasına delalettir. Dişi bir baykuşun evine düştüğünü gören kimseye bir sıkıntı haberi gelir. Baykuş, kapı aralarında gezen ve haram mal kazanan hırsızlara delalettir. Baykuş ayrılığa, vahşete, mamur yerlerin harap olmasına ve kötü söz söylemeye delalettir. Baykuşun dişi olanı hain ve hilekar bir kimse olarak yorumlanır. Rüyada dişi bir baykuşla uğraştığını gören kimse, o kişinin hilekar, hain, hak tanımayan bir kimseyle uğraşacağına delalettir. Dişi baykuş kendisine hayır olmayan hain ve hilekar bir insandır. Rüyada baykuş görmek, kimi zaman da mahalle sokaklarında dolaşan hırsızı ifade eder. Bazı yorumcular da baykuş ayrılığa, vahşete ve tembelliğe işaret eder demişlerdir. Kimi yorumcular ise her ne şekilde olursa olsun rüyada baykuş görmeyi gelecek bir felaketin habercisi saymışlardır. Rüyada görülen baykuş ölüm meleği çağrıştırır. Ayrıca uğursuz bir haber olarak yorumlanır. Bazen de despot bir kimseyi işaret eder. Kimi zaman kötü söze, ayrılığa, kimi zaman da yoksulluk olarak tanımlanır. Rüyada baykuş görmek hayra yorumlanmaz. Rüyada görülen erkek baykuş, gündüzün gösteriş için, huşu ve huzur için ibadet eden, geceleri de hırsızlık ve hakkı eziyet etmek için kötü şeyleri yapmaya çalışan riyakar bir insana delalettir. Bazı tabirciler de rüyada görülen erkek baykuş, yol kesen ve çok mal yığan ve bir kimseye karışmayan, hiçbir işe karışmayan bir adamdır dediler. Rüyada baykuş yavrusu görmek ise, yavru baykuş görmek, rüya sahibinin inatçı bir evlada sahip olacağı şeklinde ifade edilir. Kişinin çocuğu yüzünden birçok sıkıntıya gireceği, çocuğunun çok haylaz biri olacağı anlamını taşımaktadır. Rüya sahibinin duygularıyla hareket ettiğine, bu nedenle bazı hatalar yaptığına delalettir. Rüyada baykuş yakalamak da kötülükten korunmaya yorumlanır. Rüya tabircilerine göre baykuş yakalamanın manası etrafında kendisinden istifade eden bazı kişilerden kurtulacağı demektir. Hastanın şifa bulacağına da alamettir. Rüyada baykuş sevmek ise hastalıktan şifa bulmaya, ağız tadının, rahatının ve lüksünün de yerinde olacağının anlamını taşır. Rüyada bir baykuşu öldürmek ve ellerini kanıyla bulamak, düşmanın yok edilmesi anlamını taşır. Rüyada baykuş öldürmek, bir tehlike atlatabileceğine dikkat etmek gerektiğine, düşmanları yenmeye, dişi baykuşun ölmesi düşmanın zararsız olduğuna işarettir. Rüyada baykuşun size saldırdığını görmeniz, despot yöneticiye, işi pişkinliğe vuran hırsıza, tembelliğe, hilekar insana delalettir. Rüyada öten bir baykuş görmek ise çevrenizde bazı kişilerin sizi çekemediği ve hakkınızda kötü konuştuğu anlamını taşır.
Baykuş sesi duymak, uzakta yaşayan bir tanıdığınızdan kötü haber alacağınız anlamını taşır. Rüyada öten bir baykuş görmek, sizi çekemeyen meslek arkadaşlarınızın sizi kötülemeye çalıştıklarını yorumlanır. Rüyada bir baykuş kovaladığınızı görmeniz ise kötü haber, uğursuzluk, dert ve kederden kurtulmak demektir. Seyit Süleyman'a göre her ne şekilde ve surette olursa olsun baykuş görmek, tutmak, almak iyi ve hayır değildir. Bir başka rivayete göre de rüyada baykuş görmek zalim bir devlet adamına işaret sayılır. Baykuş eline tutmak işte o tembelliğe, korkunun gitmesine işarettir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınıza paylaşarak destek olmayı unutmayınız.